Merhabalar arkadaşlar, ben Turkish Prepper. Umarım iyisinizdir. Tabii bu şartlarda ne kadar iyi olunabilirse o kadar. Maalesef yine ülkemizin pırlanta gibi çocuklarını, evlatlarını şehit verdik. Geçici bir üs bölgesine saldırı ile oluşan bir durum bu. Ben ağır kış şartlarında geçici üs bölgesi konusunda maalesef olumsuz görüşlere sahibim ama neticede milli bir yas ilan edilseydi çok daha iyi olurdu. Ben şahsi olarak tabii ki. Evde gülmekten, kahkaha atmaktan bile imtina ediyorum. Ama bu şartlar altında insanların gece dışarı çıkıp mekanlarda oturup bir şeyler içmesini, eğlenmesini falan yakışıksız buluyorum açıkçası. Elbette ben Türk milliyetçisi ve militarist yapıda bir insanım. Herkesin görüşü benimle aynı olmak zorunda değil ama yani bir konuya daha temas etmek istiyorum bu konuyla ilgili. Çünkü bu haftaki konumuza geçeceğim. Şimdi burada internette her ne zaman bir şehit versek, ki bu şehitlerimiz eskisi gibi artık zorunlu askerlik görevini yapan insanlardan değil, sözleşmeli erlerden, erbaşlardan, subay ve astsubay kadromuzdan oluyor genelde. Sürekli bir sıvasız evlerin çocukları söylemi var. Bu doğru bir söylem değil arkadaşlar. Kendimden örnek vereyim. Ben sıvalı ve gayet hali vakti yerinde bir evin gönüllü olarak doğuya gitmiş bir evladıyım. Benim gibi binlerce, on binlerce insan var. Pentagram gitaristi bile piyade komando olarak şehit düştü arkadaşlar doğuda. Bu insanları unutmayın. Yani sadece bu ülkede Koç'un, Sabancı'nın, Limak'ın oğulları askerliğini komando olarak yapmadı diye biz bu vatandan da vazgeçecek değiliz. Bunu da herkes bilsin. Bunu böyle sınıfsal sömürü argümanıyla, Marksist-Leninist bir bakış açısıyla harmanlayıp bize adeta psikolojik harp uygulamak isteyenlere karşı lütfen uyanık olalım. Şimdi ben biliyorsunuz yurt dışındaki Prepper kanallarını da düzenli olarak yıllardır takip ediyorum. Forumlara üyeyim, insanlarla yazışıyorum. Yine hazırlıkçı topluluğunda artan bir gerginlik var. Yine puslu, sisli bir hava yaratılmış durumda. İşte Canadian Prepper olsun, bir takım insanlar clickbaitler yapıyorlar. İnsanların felaket ve kıyamet beklentisini doruğa çıkardılar. Ama işte 2023'ü geride bırakmak üzere olduğumuz bu günlerde yine dünyadaki dengenin, oluşun, gidişatını yine devletlerin aktörler olarak belirleyici olarak etki ettikleri bir halde durduğunu görüyoruz. Cümleyi de tam toparlayamadım. Yani yine aslında ana aktörler devletler arkadaşlar. Henüz uluslararası şirket komploları vesaireler istedikleri kadar konuşsunlar. Burada devletlerin tavırları, aldıkları veya almadıkları Bir takım duruşlar belirleyici olmaya devam ediyor, önümüzde duruyor. Özellikle de 3 tane fay hattı: Çin, Tayvan, İsrail, Filistin ve Ukrayna konuları gerçekten böyle küresel bir yangın çıkartabilecek olan birer alev olarak yanmaya devam ediyorlar. Ben en yakın darbeyi Çin'den bekliyorum. Hazır ortalık karışıkken, hazır Batı, İsrail ve Ukrayna arasında bölünmüşken dünyadaki durumlar açıkçası Çin'in daha lehine olamaz diye düşünüyorum. Ve en yakın darbeyi Tayvan'a karşı Çin'den bekliyorum. Ve ekliyorum ki yüreğim özgür ve bağımsız yaşamak isteyen, kendi kaderlerini kendilerinin tayin etmek isteyen Tayvan halkıyla beraberdir bu konuda. Bu haftaki konumuza geçelim. Burada daha önce Distopya'da da falan da, yani Distopya'dan arkadaş olduğumuz, hala görüştüğümüz bir dostumdan Netflix'te yeni bir film çıktı diye 3 hafta önce bir mesaj aldım. İşte bu acayip konuşuluyor internette işte vesaire. Bununla ilgili bir sürü yabancı kanal videolarda yaptı. Nedir bu? Netflix'in yaptığı Leave the World Behind, DünyayıArdındanBırak filmi. Tabii ki eş yapımcılar olarak Barack ve Michelle Obama <laughs> çiftinin adlarının geçmesi de komplo teorisine bayılan dünya ve Türkiye kamuoyunu bayağı gaza getirmiş durumda. Bu fırsatı da kimse kaçırmıyor maşallah. Aslında amacım filmde odaklanılması gereken önemli noktalara dokunmak. Yoksa filmin genel bir inceleme veya eleştirisini yapmak değil. Çünkü filmin çoğunluğu bir sürü kiç, böyle saçma şeylerle de dolu aynı zamanda. Mesela dizi izlemeye o kadar kendini kaptırmış bir genç kız var ki dizinin son bölümünü izleyemeyeceğim diye anksiyete falan yaşıyor. Ben hayatımda böyle bir karakter görmedim gerçek hayatta. Varsa da Allah onlara sabır versin, şifa versin, ne diyeyim. Ama yine de bütün de kaçırılmaması gereken noktalara değineceğiz. Ben onları önce bir böyle tek tek bir okuyayım sizler için. Ondan sonra üzerlerinde konuşacağım. Şimdi filmin ilk başlarında, daha henüz giriş aşamasında hemen sonra bir tankerin karaya oturması var. Bayağı böyle plaja giriyor. Yakıtı bittiği için düşen uçaklar var. Bunlar bir arızadan dolayı değil, ne yapacaklarını bilemedikleri için havada tur atıp yakıtını bitirip düşen uçaklar. Otopilot özellikli araçların yolları tıkamak için hacklenip silah olarak kullanılması. Son derece bu arada zekice bir durum bu. Yani yaratıcı. Dijital ödeme sistemlerinin işte yok Apple Pay, yok bilmem ne falan olmayınca insanların ne yapacağını bilememesi. Nakitin ilk başlarında, felaketin ilk başlarında bir süre kral olarak görünmesi. Herkesin bunu kabul etmesi. Yani Kevin Bacon bile kabul ediyor. Dünyayı yöneten gizli bir klik olmamasının vurgulanması ve medeniyetimizin kırılganlığının gösterilmesi. Bu çok değerli bence.
İnsanların başları belaya girince birbirlerine nasıl silah çekebildiklerini görmemiz bu sahnede oldukça güzel olmuş. Merkezi otoritenin acil durum mesajı bile iletemeyecek duruma gelmesiyle insanların tamamen birbirine düşmesi ve kaostan doğan bir darbe girişiminin başlaması. Ben önemli noktaları bunlar olarak görüyorum. Filmin geri kalanını da Julia Roberts'ın kocaman ağzında kaybolup giden yani bir sürü detay olarak görüyorum açıkçası. Yani ben gerisini umursamadım. İzlerken ben bunları gözlemledim, bunları not aldım. Şimdi geminin karaya oturması aslında oldukça trajik. Çünkü ister gemi taşımacılığı olsun, ister hava taşımacılığı olsun aslında bu cihazların büyük oranda teknolojiye bağımlı olduğunu düşünebiliriz. Yani gemilerimizde kaptanların kaptan köşkünde sürekli durup elleri dümende falan gittiğini düşünebilirsiniz eğer bu konuyla ilgili bilginiz yoksa. Ama böyle tankermiş, kuru yük gemisiymiş falan bunlar çoğunlukla otomatize olmuş durumdalar. Bunların kaptan köşkleri bilgisayar ekranlarıyla, klavyelerle falan kaplı. Birçok şey dijital. Belli bir rota var. O rotada GPS uydularıyla bir triangulation yapılıyor. Ona göre gidiyor. Tabii ki belli acil durumlarda kaptanın işte emri müdahalesi yönünde bazı şeyler yapılabiliyor. Ama büyük oranda aslında yani gemiyi çok fazla kullanmadıklarını bilmenizi isterim. Burada da böyle bir şey var. Yani GPS sistemi çöktükten sonra gemi bayağı dümdüz çakılıyor. Tabii ki <laughs> tayfa niye yani bunun oluşunu görmüyor? Neden kimse bir şey yapmıyor, kimse dümen kırmaya çalışmıyor bilmiyorum. Belki tayfa gemiyi terk etti böyle bir durumda. Gemi hacklendi. Hani oralara çok girmemişler. Orayı bir boşluk olarak bırakmışlar. Ama şunu bilebiliriz ki yani GPS uydularına, yön bulma sistemlerine, navigasyonlara falan aşırı derecede bağımlı durumdayız ve onlar olmadan insanlar yolunu bile bulamaz haldeler. Yani kaçınızın aracında ya da motorunun işte arkadaki kutusunda, sırt çantasında kaçınızın arkadaşlar kağıt harita var? Şöyle bir yeni basılmış, son 3-4 senede basılmış güncel bir Türkiye haritası kaçınızda var? Bence bunu bir irdeleyin. Yoksa da unutmayın kağıdın modası geçmez arkadaşlar. Sinyali de bitmez. Bir haritanız mutlaka olsun. Şunu da vurgulamak isterim. Mesela ne var? İstanbul'da dünyanın en yoğun su yollarından bir tanesi var. Türk Boğazları. Ve gemiler yıllardır bazen kazayla yerleşim yerlerine falan çarpıyorlar, dalıyorlar, işte yalılara çarpıyorlar. Bunları haberlerde görmüşsünüzdür.
İstanbul'da yaşamayan arkadaşlar için söylüyorum. İstanbul'da yaşayanlar bunu zaten biliyorlar. Bunun böyle birden çok olması, mesela aynı gün içerisinde birkaç tane olması gibi bir durumu düşünün. Dünyadaki gerçekten çok hayati su yollarından bir tanesi felç olur. Yani daha başka gemiler geçmeye cesaret edemezler. Çünkü boğazın çok dar noktaları var. Bu gemileri yerinden oynatmak, çekmek falan da oldukça sıkıntılı. Kıyı emniyetinin falan elinde, donanmanın elinde bunu yapabilecek gemiler varsa da bunları organize etmek vesaire öyle kolay değil. Bunların işlemleri pahalı, zor, zahmetli ve boğazın günlerce, haftalarca kapanması gerekebilir. Böyle düşünün. Bir diğer noktadan bakalım. Bugün Husilerin mesela Kızıldeniz'de gemi ticaretini tehdit ettiği bir durum var. Gemiyi gemi savar füzesiyle vurdular. Tabii ki bunu buradan Kozan Selçuk Erkan hocama da selam ediyorum. Kendisini yıllardır takip eden bir insanım. Değerli bilgiler veriyor. Elbette çok iyi bildikleri bir noktaya ezbere göndermişler. Yani ellerindeki füzelerin, füzecilik teknolojisinin elinde böyle iyi bir güdüm sistemi falan yok ama tam geminin orada olduğu noktada füzenin oraya gideceği şekilde ayarlamışlar. Biraz denemişler, kafa patlatmışlar bu konuyla ilgili. İran askeri uzmanları da eminim bayağı bir akıl vermişlerdir. Çünkü İran devrim muhafızları olsun, İran donanması olsun, Hürmüz Boğazı ile alakalı epeydir kafa yoruyorlar. Yani oradaki geçişleri durdurarak dünya ekonomisini felç edebileceklerini iddia ettikleri için, bununla tehdit ettikleri için yıllardır burada büyük bir birikimleri var açıkçası. Ve eğer şayet Husilere karşı oluşturulan koalisyon bugünkü gibi cılız ve zayıf kalırsa, Amerika bu işi halledemezse fiyatlarda, özellikle de elektronik cihaz fiyatları olmak üzere başta yeni bir katlanma bekliyorum. Çölde oturdukları yerden tabii biraz da boylarından büyük konuşan bir avuç İran proksisi bunlar. Baldırı çıplaklar ama iddialı laflar ediyor da olsalar tabii ki dünya ticaretine büyük bir zarar vermeye başladılar hali hazırda. Ve gerçekten de arz talep dengesini bozma potansiyelleri de var. Yok değil. Bu konuyu burada bitiriyorum. Şimdi ikinci konu uçaklar. Neden uçaklar? Çünkü uçmak biraz da korkutucu bir şey birçok insan için. Yani kendilerini güvende hissetmiyorlar. Tabii ben o fikirde değilim. Aslında hava yolculuğu oldukça güvenlidir ama yani evet, kontrol kuleleri ve radarlar olmadan yolcu uçakları maalesef oldukça kör durumdalar. Artık böyle hani İkinci Dünya Savaşı'nı falan hayal edin. İşte 50'li yılları hayal edin. Türkiye'nin de envanterinde bulunan mesela bir örnek vereyim. C-47 Dakota uçakları var. Çok adetli üretilmiş. Burada bir kaptan olur, bir de yanında bir yardımcı pilot olur. Navigasyonda da Ne yapılır? Kağıt haritalar da destek için kullanılır. Yani böyle bir radar madar o uçaklarda bulunmadığı için bunların navigasyonunu o zaman insanlar sağlıyordu. Bu uçaklarda otomatik pilot gibi bir sistem de olmadığı için yani operasyon uçuş süresi boyunca pilotların eli her zaman lövyede oluyor. Ama artık bu şekilde değil arkadaşlar. Otopilotlar büyük oranda teknolojik ve uçuşun büyük bölümünü onlar hallediyorlar. Yani uçağı kaldıran, indiren ve acil durumlarda bazen rota değişikliği yapan pilotlar olsa da geri kalanı büyük oranda bu sistemlerin kontrolünde. Ve kulelerle bağlantıya geçemeyen pilotlar karar verme sürecinde felce uğruyorlar. Uçaklar son ana kadar böyle yakıt bitme noktasına gelip artık yani kendi havada hani uçağın motorları havada kalabilecek devri çeviremez hale gelince kadar da havada çaresizce çabalıyorlar. Bir bilgi almaya çalışıyorlar. Yani bu filmde yine gerçeğe yakın noktalardan bir tanesi de bu. <clears throat> Neden? Uçaklar arkadaşlar bunlar çok büyük cihazlar ve içlerinde her ne kadar miktarı çok azalsa da çok yanıcı olan uçak yakıtı var. Ayrıca uçakların içinde çok sayıda insan var. Bugün wide body dediğimiz büyük uçaklarda yüzlerce insanın canı söz konusu. Pilotlara da öğretilen, onlara güvenli uçuş için verilen eğitim ve doktrinlerde, kurallarda bunlar çok katı. Dolayısıyla da bu tarz noktalarda böyle yani hani hava kontrolörü olmadan, kule olmadan, telsiz olmadan, radar olmadan uçağı indirebilecek pilot sayısı bence çok az. Belki de yok, bilmiyorum. Tabii burada pilotların da görüşünü almak lazım ama çok zor bir durum, çok kötü bir durum. Buraya da dikkat çekmişler. Aslında çok fazla altını çizmemişler. İnsanları herhalde korkutmamak için biraz da ama buraya çok dikkat edin. Yani böyle bir durumda uçakta bulunmak istemezsiniz açıkçası. Bir diğer dikkatimi çeken nokta dijital ödeme sistemleri, barkodlar, işte internet bağlantıları, platform, bunların hepsi aynı anda internetin çökmesiyle beraber çöküyorlar. Aslında şunu aklımızdan çıkarmayacağız. Bunlar asla nakitin ve nakitlerde asla, yani kağıt para, fiat currency dediğimiz kağıt parada asla değerli metallerin ve yaşamsal malzemelerin yerine geçmez arkadaşlar. Elinizde tutabildiğiniz 5 gramlık bir altın var ise istediğiniz kadar elinizde kağıt herhangi bir paradan olsun fark etmez. Yani adam neyi tercih eder? Altını tercih eder. Elinle tutabildiğin, gözünle görebildiğin, dünyanın her tarafında geçerli bir şey. Henüz vaktiniz varken yatırımınızı hayali rakamlara, ekrandaki sayılara, kriptolara, ki kriptoların ben Ponzi dolandırıcılığı olduğunu defalarca söyledim. Hala da aynı şeyi söylüyorum.
Böyle hayali şeylere değil de tutabileceğiniz, saklayabileceğiniz, yastık altına koyabileceğiniz değerli metallere veya yaşamsal malzemelere yapın arkadaşlar. İşler boka sardığında, çok özür dilerim tabirim için ama hani buna SHTF diyor yabancı kaynaklar. İşler boka sardığında dolar veya euro bile sizi kurtarmayacaktır. Çünkü sahte midir bilmezsin, yani emin olamazsın, döviz bürosu gibi bir seçeneğin yok. Yani bununla kimse alışveriş edemez. Değerli vaktinizi kaybedersiniz. Gidip 1 gramlık bir gram altını arkadaşlar kasaya masaya koyan oradaki malzemeyi alır ve gider. Bu kadar basit. Yani diğer noktalarına girmiyorum. Ben onu işte silah doğru oralara girmiyorum. Ben sadece ideal, yani bu durumu sadece yalın olarak düşünüyorum. Bir diğer nokta, çok beğendiğim bir karakter var filmde. Siyahi yatırım danışmanı G.H. George Scott. Bu karakterde, yani George böyle durumlarda aslında iplerin kimsenin elinde değil demesi ve yine bunu söyleyebilmesi aslında Hollywood için devrimsel bir şey. Çünkü bize Hollywood'da yıllardır yaslanan senaryo nedir? Böyle mesela Eyes Wide Shut filmini düşünün. Kubrick'in son filmi. İşte böyle pelerinli bir takım karakterler var. İşte bunlar gizli ayinler yapıyor. Ortada bir kadın var. Birinin üstüne çıkmış. İşte cinsel birleşme yapıyorlar falan filan. Nedir? Kabalistik gizli bir örgüt var. Bunların abuk subuk ayinleri var vesaire. İşte ya da dev bir uluslararası şirket, mesela Resident Evil franchise'ındaki Umbrella şirketini düşünün. Böyle bir firma bir felaket yaratıyor. İnsan yapımı bir felaket yaratıyor. İşte burada dış devlet mi yoksa anarşist bir klik mi emin olunamayan bir gücün 3 aşamalı saldırısı var filmde. Ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Ama burada böyle insanların düşündüğünün, yazdığının aksine ben büyük resetlenme gibi bir referansı algılamadım açıkçası. Yani sürekli bir The Great Reset var. İşte o abi büyük resetlenme falan diye insanlar konuşuyorlar, gördüm. Ama bu yorumu yapan çok insan olsa da ben buna katılmıyorum. Tabii bu benim kişisel yorumum. Burada yapılan saldırının 3 aşaması var. Bir, iletişimleri felç etmek. İnsanların birbirini cep telefonlarından, sabit hatlardan, uydulardan, uydu telefonlarından bile arayamayacak, bağlantı kuramayacak duruma getirilmeleri. Burada sadece telsizlerin kısa mesafe çalışabileceğini farz edebiliriz, öngörebiliriz. İkinci aşamaları kaos yarat, insanların aklını karıştır, onları paniklet ve merkezi otoritenin, devletlerinin işte neyse onları kaderlerini terk ettiğini düşünmelerini sağla. Ortalığı karıştır. 3.
Bundan sonraki aşamada da çıkacak olan darbe ve iç savaşla ülkenin işini bitir. Yani buradaki doktrinasyon bu şekilde. Zaten karakter de bunu izah ediyor. Burada bahsedilen bu üç aşamalı plan, ne bileyim benim internette belki ne bileyim 30 senedir gördüğüm komplo teorilerinden aslında süzülüp gelmiş bir seçki gibi. Ancak bu filmde olayları 3. aşamaya gerçekten getiriyorlar. Bunu da gösteriyorlar. İşte kızın sığındığı Thorne evindeki bu sığınaktaki acil durum şeyi, hani çeviriyor ya şalteri, her şey açılıyor, ışıklar yanıyor falan. O esnada oradaki acil durum telsiz sistemi, haberleşme sisteminde bir takım böyle İngilizce mesajlar var. Bunları okuduğunuz zaman işte Beyaz Saray saldırı altında, işte bir takım işte ordudan şey yapmış haydut şeyler saldırı yapıyor vesaire gibi böyle, yani darbenin başlama adımlarını gösteren mesajlar var arkadaşlar. Yani tabii ki <laughs> gönül ister ki hepimiz bu kanalın takipçileri, bir de ben, böyle sığınaklarımız olsa ama şartlar ortada. Ancak iletişim imkanlarına dayalı uygarlığımızın ne kadar kırılgan olduğunu asla unutmamalıyız arkadaşlar. O 100 bin liralık elmalı akıllı telefonların el fenerine dönüştüren böyle bir durum aslında imkansız veya hayal değil. Ha tabii ki umarım hiç de gerçek olmaz ama bunun olamayacağını da düşünmeyin. Bunlar olabilecek şeyler. Ve diğer bir konu, insanların birbirine silah çekmesini bir mizansenle göstermişler. Nedir? Kevin Bacon'la G.H. Scott birbirine işte biri tabancayı biri pompalıyı çekiyor. İşte vururum seni, vuramazsın falan filan, böyle bir klasik bir orada şey var. Westernlerden çıkmış gibi bir restleşme var. Ancak yani bu esnada da filmde bir bakıyorsun hayvanların bile göç yolları değişmiş. Değil mi? Santrallerin erimeye başlaması lafı var. Onu da nereden anlıyoruz? Siyahi karakterin kızı sürekli işte Three Mile Island, işte burada enerji santralleri var falan konuşup konuşup duruyor. Sürekli onu böyle gözümüzü adeta sokmuşlar. Yani anlayın artık şeklinde. Değil mi? Yani böyle bir şeyin oluş aşamalarında şehirden uzakta bir yarım ada olan Long Island'da olmak zaten büyük bir lütuf. Onu da söyleyeyim. Zira mesela o aile bu evi kiralamayıp da Brooklyn'de kalsa yani hallerinin kötü olacağını tahmin etmek zor değil. Yine yani siyahi karakterin çektiği gibi böyle bir tane CZ-75'te falan olacak iş değil bu. İşler boka sardığında bir tane <clears throat> CZ-75'e güvenemezsin. Bu noktada da Kevin Bacon alkış hak ediyor. Adamsın Kevin Bacon. Bir parantez açayım. Burada bilmeyenler için bir farkı tekrar belirteyim arkadaşlar. Survivalist dediğimiz insanlar prepper'lardan çok daha uç bir kavram, daha ekstrem insanlar bunlar. Bir küresel felaketi beklemeden de Şehirlerden çekilip, yani her şey normalken şehirlerden taşınıp çekilip ıssız yerlerde yaşamaya başlayan, oralarda arazi satın alıp üstüne ev yapan, dünyayla fazla bağlantı kurmak istemeyen, kurmayan insanlara survivalist diyoruz. Bunlar Amerika'da çocuklarını devlet okulu bile olsa göndermiyorlar. Çocuklarını evde homeschooling, yani evde eğitim dediği sistemle işte dışarıdan kitap sipariş edip kendisi çocuğa ders veriyor her gün. Yani okulunu da, hani okul da aile, evde aile, anlatabiliyor muyum? Hani dışarıyla fazla temas kurmak istemiyorlar. Mesela ben survivalist değilim, prepper'ım. Yani bir prepper olarak da ben yarın bir tane iş toplantısına, iki tane randevuya gideceğim mesela. Ancak survivalist dediğimiz kimseler pek öyle maaşlı işlerde falan çalışmazlar çoğunlukla ve insanlardan, toplumun kalanından genelde izole olmaya çalışırlar. Yani arada ciddi bir fark var. Survivalist olmak çok başka bir boyut. Türkçe kaynaklarda da bu farkı ilk vurgulayan kanal olarak herhalde muhtemelen bunun da notunu alalım. Ha, varsa da saygı duyarım ama ben görmedim. Neyse, bir diğer konuya geçelim. Arkadaşlar hatırlarsanız pandemi döneminde oluşturulan ve cep telefonlarımızda böyle acil durum sesiyle beraber filmdeki o televizyondan gelen sesi hatırlayın. Hatırlamayanlar dönüp baksın. Böyle bir evde kal Türkiye mesajı iletilmişti, hatırlıyor musunuz? Ben hatırlıyorum. Hatta ekran görüntüsünü de hala saklıyorum. İşte onun böyle kat kat karışık olanı Amerika'da mevcut. Bu Soğuk Savaş döneminden kalma bir sistem. Sürekli de geliştiriyorlar, yatırım yapmaya devam ediyorlar. Bu acil sisteminin imkanlarıyla tüm mevcut TV ve radyo kanallarını arkadaşlar doğrudan böyle devralıp aynı anda aynı mesajı süresiz iletme yetkileri var. Mesela ne yapıyor adam? Kumandayı alıyor. Kablolu TV var güya evde işte. Böyle 119'dan işte 130'a kadar kanalları şey yapıyor. Ne yapıyor? Hepsinde aynı mesaj var değil mi? İşte unknown emergency vesaire. Bu noktadan sonra arkadaşlar eğer böyle bir durum görürseniz, böyle bir mesajı telefonunuzda görürseniz, bir, telefon şebekeleri hala çalışıyordur. Bu iyi bir şey. İki, bu noktadan sonra diyelim ki büyük bir deprem var, büyük ne bileyim bir işgal tehlikesi var, bir savaş tehlikesi var. Yani bunların hiçbirini istemeyiz ama eğer aranızda mesafe varsa arkadaşlar sevdiklerinize dönmeniz lazım, evinize dönmeniz lazım. Bunun için eve dönüş çantanızı, get home çantanızı kuşanıp evinize ulaşmalısınız. Vakit kaybetmeyin, panik yapmayın ve aklınızın karışmasına izin vermeyin. Bu senaryoları önceden çalışmış, kafanızda netlemiş olun. Birden fazla yürüyüş, birden fazla bisiklet, birden fazla ulaşım şeklini kullanarak evinize en kısa yoldan ve güvenli şekilde varmaya çalışacaksınız. Bu sizin ilk önceliğiniz. Ha eğer bu hiçbir iletişim kanalı çalışmayacaksa, çalışmıyorsa, bu uyarıyı bile alamadıysanız ama bir şeylerin olduğu kesinse şu anda İletişim cihazlarıyla ulaşma imkanınız olmayan sevdiklerinizi maalesef bir süre kalbinize gömüp onların nasıl ifade ederim bilmiyorum ama onların iyi olduğunu ümit ederek en yakınınızdaki sevdiklerinize, yakınlarınıza ulaşmaya çalışmalısınız arkadaşlar. Önceliklerinizi iyi bilin. Tekrar söylüyorum, vakit kaybetmeyin, panik yapmayın, aklınızın karışmasına izin vermeyin. Önceden çalıştığınız senaryolar doğrultusunda hareket edin. Neyse, toparlayalım. Bu neticede arkadaşlar bir film bu sadece ve post apokaliptik janrının yıllardır son işte 10 senedir özellikle popülerleşmesinin ekmeğini yemek için yapılmış bir yapım. Yani. Ha, içerisindeki doğru noktaları, dikkat edilmesi gereken şeyleri konuştuk mu? Konuştuk. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Bu insanlar işte Julia Roberts'lar, Ethan Hawke'lar falan çekim bitince yani özel jetlerine binip evlerine uçtular arkadaşlar ve konuya kendimizi fazla kaptırmamak lazım. Bu tarz yapımları seyrettiğimiz zaman eyvah dünyanın elitleri bize bir mesaj vermeye çalışıyor, eyvah The Great Reset geliyor falan demeyin. Böyle bir şey yok. Yaptığımız tüm zihinsel egzersizlerde her zaman neyin ne olduğunu unutmadan konulara bakalım. Ve halk tabiriyle söylüyorum, basitçe söylüyorum, gaza gelmeyelim arkadaşlar. Bitirirken ülkemizin ve bizlerin güvenliği için sınır ötesinde zor şartlarda çabalayan, bu uğurda şehit olan, canlarını veren kardeşlerimiz için bir dörtlükle size veda etmek istiyorum. Haftaya görüşene kadar unutmayın, son güne kadar hazırlanmaya devam arkadaşlar. Düşman yine öz yurduna el attı. Mezarından atan kılıç uzattı. Yürü diyor, hakkı zulüm kanattı. Atilla'nın oğlusun sen, unutma.